Kitap okudukça en başta kelime dağarcığın genişlemeye başlar. Kullandığın kelime sayısı arttıkça dünyaya bakış açın değişmeye başlar ve sonrasında hayal gücün artar. Bambaşka bir insan olursun ve bunları yapabilmek için tek yapman gereken şey kitap okumak. İsteyip de hala kitap okuma alışkanlığı kazanamayanlardansan belki bu videoda söyleyeceğim birkaç öneri işine yarayabilir. Her zaman bir beceri, bir alışkanlık kazanırken en kolayından başlamak durumundayız. Eğer en zorundan başlarsak en başta bir alışkanlık kazanamadan, bir beceri kazanamadan o işten sıkılırız. Kitap okuma alışkanlığı kazanmaya çalışırken en sık yaptığımız hatalardan birisi çok fazla bize uymayan kitaplarla başlamak. Bu kitaplar çok kalın olabilir, çok teknik terimler içerebilir ya da dili çok ağır olabilir. Böyle kitaplarla başlarsan eğer daha bu alışkanlığı kazanamadan belki beş sayfa, on sayfa okuduğun zaman bu iş bana göre değil deyip kitabı bir kenara atabilirsin. Ve sonrasında sanki diğer bütün kitaplar böyleymiş gibi kitaplardan uzak durmaya başlarsın. Kitap okuma alışkanlığını ağırlık kaldırmaya benzetebiliriz. Ağırlık kaldırmada da en başta hafif olanlarla başlanır, kademe kademe o ağırlık artırılır. Kitap okurken de aynı yöntemi, aynı yolu izleyeceğiz. İlk başta sana heyecan verici gelen, sana ilgi çekici gelen kitapları seçmen lazım. Okuma alışkanlığı kazanabilmek için. Bu bir polisiye roman olabilir. Bu bir aşk romanı olabilir, tarihsel bir roman olabilir, hatta çizgi roman dahi olabilir. Sana ne heyecan verici geliyorsa, olay akışı çok hızlı gelişen, sürükleyici bir roman. Bu tarz şeyler ilk başta okuma alışkanlığını kazanman için sana çok yardımcı olacak. Kitap okuma alışkanlığı kazanmak konusunda ilk adımı attın ve kendine bir kitap seçtin. Kitabı okumaya başladın ama bir süre sonra Allah'ım ben nasıl bu kitap okuma işine girdim, niye bu kadar sıkıcı diye düşünmeye başlıyorsun. Ve kendi içinden belki şöyle diyorsun, sanırım bu kitap okuma işi bana uygun değil. Orada durup şöyle bir şey düşünmeni istiyorum. Kitap sana uymamış olabilir. Kitap senin zevkine uygun olmayabilir. Şöyle bir kuralımız var. Eğer bir kitap elli sayfa boyunca, ilk elli sayfası boyunca seni içine çekmiyorsa, seni sarmıyorsa hiç düşünme. O kitabı bırak ve başka bir kitaba geç. Kendine işkence etmene gerek yok. Bir alışkanlık kazanırken en dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi istikrarlı olmak. Peki kitap okurken nasıl istikrarlı olacağız? Hatırlıyorsanız yirmi dakika kuralı isimli bir videom vardı. Orada günün belli bir vaktini yirmi dakika ayırarak sevdiğimiz şeylerle geçirdiğimiz zaman aslında o yirmi dakikanın bize çok fazla katkısı olduğunu anlatıyordum. Şimdi kitap okuma konusundaysa günün yirmi dakikasını kitap okumaya ayırmanı istiyorum. İlk başta yirmi dakika belki az gelecek, gaza geleceksin, devam etmek istiyorsun. Ama o yirmi dakikayı bozmadan düzen içinde, belirli bir düzen içinde kitap okumaya devam etmemiz lazım. Ve her zaman çantamızda, yanımızda, hatta montumuzun cebinde dahi bir kitap taşırsak otobüste, metroda, bir yerde otururken, beklerken dahi o yirmi dakikayı tamamlayabiliriz.
Dediğim gibi bir alışkanlık kazanırken en önemli nokta istikrarı koruyabilmek. Ne olursa olsun o yirmi dakikayı ilk başta alışkanlığı kazanana kadar yirmi dakikayı tamamlamak ve her gün kitap okumak. Bir kitap bitirmenin mutluluğu çok başka. Yeni bir dünya, yeni karakterler, yeni insanların düşünceleri, birçok şeyi aslında zihninde canlandırmış okumuşsundur. Peki bir kitap bittikten sonra, sonraki kitap için ya da kitap okuma alışkanlığı için kendini nasıl motive edebilirsin? Ben bir defter tutuyorum. Bu defterde mesela e, hoşuma giden kısımları, altını çizdiğim kısımları not ediyorum. Sen de böyle bir defter edinebilirsin. Bir kitapta hoşuna giden bir cümle, bir alıntı, bir aforizma, onu gördüğün zaman kendi defterine not alabilirsin. Ve defterde şöyle bir şeyi de yazman sana motive edici olacaktır. Okuduğun kitapların listesini yapabilmek. Okuduğun kitapları gördükçe mesela on kitap okudun, yirmi kitap, elli kitap, yüz kitap. Gördükçe daha da motive olacaksın. Ve şöyle bir yöntem de işe yarıyor. Sosyal medyada okuduğun kitabı paylaşmak, onunla ilgili küçük bir alıntı yapmak seni her zaman daha da motive edecektir. Bugüne kadar çok fazla insanla tanıştım ve sana şunu çok net olarak söyleyebilirim. Kitap okuyan bir insanla kitap okumayan bir insan arasında dağlar kadar fark var. Kitap okuyan bir insan olayları farklı değerlendiriyor. Olaylara farklı bir bakış açısı var. Kullandığı kelimeler dahi farklı. Kitap okumayan bir insanı sen tahmin et artık. Şimdi eğer bu alışkanlığa başlamak istiyorsan hiç durmadan, ertelemeden hemen başlamalısın. Ve eğer ertelersen muhtemelen o iş kalacak. Bir hafta sonra, bir ay sonra, iki ay sonra. Ama biz bir alışkanlık kazanmak istiyorsak hiç ertelemeden hemen başlamalıyız. Senden bir ricam var. Bugüne kadar okuduğun kitaplardan sürükleyici olan, insanı içine çeken, çok heyecanlı olan kitaplar varsa bunu yorumlar kısmında paylaşmanı rica ediyorum senden. Çünkü yeni başlayanlar için belki senin önerdiğin kitap ona bir alışkanlık kazandırmada çok yardımcı olacak. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve hala abone olmadıysan Psikoloji T V YouTube kanalına abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak, görüşmek üzere.